Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde noktalama işaretleri konusunu ele, ele alacağız. Dersimize geçmeden önce izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Noktalama işaretlerimizde sevgili öğrenciler noktayla başlıyoruz. Nokta e, tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Bu klasik artık ve her birinci sınıftan itibaren bildiğimiz bir kuraldır. Örnek olarak tüm gün araba sürdük nokta. Sonra bir yerde mola verdik, acıkmıştık nokta. Kısaltmalardan sonra kullanılır. Mesela prof'tan sonra nokta, doç, nokta, do, dr, do, nokta, gr, nokta. Prof, profesör, doçent, doktor ve gram gibi kısaltmaları ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz. Sıralama sayılarında yani inci yerine kullanılır. Mesela üçten sonra nokta olduğunda üçüncü Mehmet anlamı taşır. birden sonra nokta varsa birinci sınıf anlamı taşır. üçten sonra nokta varsa üçüncü baskı anlamı taşır sevgili öğrenciler. İnci anlamı taşıyor burada. Günü belli olan tarihlerin yazımında da kullanılır. Mesela on dokuz sıfır sekiz iki bin altı tarihli dediğimizde bir tarihi belirtiyoruz. Aralarına ne yapıyoruz? Nokta koyuyoruz. Saat ile dakika arasında da nokta konur. on üç on beş, yirmi üç kırk beş gibi sevgili öğrenciler. Bölümler, gruplar sıralamada sayı ve harflerden sonra kullanılır. Mesela örneğin sıfatlar ikiye ayrılır dediğimizde A niteleme sıfatı, B belirtme sıfatı diyoruz. A, B'den sonra A'dan sonra nokta, B'den sonra nokta koyabiliyoruz. Sayı basamaklar arasına da okunmayı kolaylaştırmak için konur sevgili öğrenciler. Daha doğrusu bunu bölüklere ayırırken diyoruz. Mesela burada dokuz basamaklı bir sayıyı birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğüne ayırırken aralarına noktayla bölüklerini ayırabiliyoruz. Matematikte e, çarpı işareti yerine de konuluyor. iki nokta beş varsa iki ile beşin çarpı anlamında taşır. O yüzden e, daha sonraki e, liselerde, lise ve üniversite hayatınızda çarpma işaretinin yerine karşınıza nokta çıkabilir. Cümle değerlerindeki cevap sözlerinin sonuna konur sevgili öğrenciler. Bunu kim söyledi? Arkadaşımdan sonra hemen ne yapıyoruz? Cümle bitmiş gibi nokta koyuyoruz. İnandın mı? Evet. Bakın evetten sonra nokta konuluyor. Burada hatırlama, hatırlatmam gereken küçük bir not var. Kuruluş adlarının ilk harflerini yan yana getirerek yapılan alışılmış ve kalıplaşmış kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Artık bunlar kalıplaşmıştır. T B M M, M T A, P T T, T R T, B M gibi. Bunların arasında aslında nokta konulması gerekir sevgili öğrenciler. Kalıplaştığı için nokta kullanılmıyor burada.
Evet. Şimdi virgül kullanımına geçiyoruz. Virgül kendini nasıl tanıtmış bakalım. Adımı sorsam bana virgül derim. Sıralanan kelimeler arasına mesela dersen bugün elma, armut, erik yedim. Görürsün ben neredeyim? E, neredesin? Elma, armut, eriğin arasındasın değil mi virgül? Evet. Art arda sıralanan eş görevli kelime ve kelime grupları arasına virgül koyuyoruz sevgili öğrenciler. Mesela Ozan, Selim, Umut isimler sıralanırken aralarına ne yaptık? Virgül koyduk. V bağlacı varsa artık virgül kullanmayı bırakıyoruz. Umut ve Taner. V'den önce virgül kullanılmaz, bunu unutmayın. Yüzmeye gitmişler. Pazardan elma, armut ve muz aldık. Elma ve armut arasına V bağlacı kullandığımız için burada virgüle gerek yok. Azra kalemliğini, kitabını ve defterini çantasına koydu. Burada da bir sıralama, ard arda bir sıralama olduğu için virgül kullanılmıştır sevgili öğrenciler. Evet. Yine başka bir örneğe geçelim. Bahçemizde elma, armut, kiraz ve dut ağacımız var. Örneğimizde gördüğünüz gibi sıralama yapılmış, virgül kullanılmıştır. Babam bakkaldan tuz, şeker ve çay aldı. Yine bir sıralama yapıldığı için virgül kullanılmıştır. Annem pilav, fasulye ve mantı pişirmiş. Arda arda sıralanan belli görevdeki kelimeler arasına virgül kullanılmıştır. Masaya kaşık, çatal ve bardakları ben koydum. Bakın yine sıralama olduğu için virgül kullanılmıştır. Kümeste tavuk, horoz, hindi ve ördek var. Yine aralarına virgül kullanıyoruz. Sabah yumurta, peynir, zeytin ve reçel yedim dediğimizde yine aralarına virgül kullanıyoruz sevgili öğrenciler. Virgülün diğer kullanıldığı e, durum ise sevgili öğrenciler, cümlede işi, işi yapan kişiden sonra virgül kullanılır. Mesela burada bu cümlede işi yapan kişi kim? Ümit. Ümit bütün gün mahalledeki havuzda yüzmüş. Ne yapıyoruz burada? Cümlede işi yapan kişi Ümit olduğu için buraya virgül kullanıyoruz. Annem halıları balkonda sıcak suyla yıkadı dediğimizde annemden sonra virgül kullanıyoruz. Metin bahçedeki odunları odunlar taşıdı. Taşı, kim taşıdı? Metin. Metinden sonra ne yapıyoruz? İşi yapan kişiden sonra virgül kullanıyoruz. Diğer cümlelerde de aynı durum söz konusudur. Evet. İşi yapan kişiyi belirt, belirtirken de ne diyoruz? Virgül kullanıyoruz sevgili öğrenciler.
Virgül de sevgili öğrenciler bir de kullanıldığı diğer durumda mektup ve konuşma metinlerinde hitap kelimelerinden sonra da kullanılır. Virgül. Mesela sevgili kardeşim dedikten sonra virgül kullanabiliriz. Canım arkadaşım dedikten sonra virgül kullanabiliriz. Değerli öğretmenim dedikten sonra virgül koyabiliriz. Kıymetli mahalle sakinleri diye hitap cümlesinden sonra virgül gelir. Sevgili Kayseriler dediğimizde hitap kelimelerinden sonra virgül kullanılabilir. Evet, diğer virgülün kullanıldığı yer ise sevgili öğrenciler, sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için de virgül kullanılır. Geç yattım, daha sonraki cümleyi hemen ardından sıralıyoruz. Birinci cümle, ikinci cümle, ard arda sıralanmış cümleler arasında virgül koyuyoruz. Geç yattım, sabah kalkamadım. Babam odunları kırdı, sonra beraber taşıdık. Görüyorsunuz iki arda arda sıralı cümlenin arasında virgül vardır. Dün hava çok soğuktu, virgül, hiç dışarı çıkmadım. Derslerime çok çalıştım, virgül, takdir almayı hak ettim. Okullar kapandı, virgül, artık köye gidebilirim gibi sıralı cümleler arasına da virgül koyabiliriz. Yeni bir e, işaretimiz kısa çizgi. Kısa çizgi kendini nasıl tanıtıyor bakalım. Diyelim ki bir cümle yazdın. Satırın en sonuna vardın. Sığmadıysan kelimen bir satır çekip heceden devam et yeniden. Kısa çizgi bakalım siz hatırladınız mı sevgili öğrenciler? Satır sonuna sığmayan kelimeleri bölerken ve sözcükleri kelimelerini ayırmak için hecelerin arasına kısa çizgi koyuyoruz. Yani satır sonuna sığmayan kelimeleri bölmek için. Ama bölerken şuna dikkat edelim sevgili öğrenciler. Kısa çizgiyi koyarken doğru hecelediği, birinci kural olarak doğru hecelediğimize bakmamız lazım. Mesela kalemlik sığmamış, kalemden bölmüş, insanlar insandan bölmüş, inden bölmüş, yaramazlık doğru bölünmüş, televizyon, Kayseri, arkadaşlık gibi. Gördüğünüz gibi doğru hecelerden bölünmüş. Bazen de şuna, şuna şahit oluyoruz. Hece olmadığı halde harfler arasında bölüp alt satıra geçildiğini görüyoruz. Bu yanlış bir uygulamadır. Doğru hecelememiz lazım. Evet, kısa çizgi örnekleri bakın. Satır sonuna bu kelimeler sığmıyorsa ıs'tan sonra da bölebiliriz. Pa, pa, ıs, pa'dan sonra da bölebiliriz. Yani bölebileceğimiz yerler. Ördek sığmıyorsa örden bölebiliriz. Tencere sığmıyorsa tenden ya da tenceden bölebiliyoruz. Yani doğru hecelerden bölmemiz gerekiyor. Yalnız e, satır sonuna sığmayan kelimeleri bölerken şuna dikkat etmemiz lazım. Hece tek bir harften oluşuyorsa yukarıda bırakmıyoruz sevgili öğrenciler. Onu bölmemize gerek yok. Onu alt satıra almamız daha uygun olur.
Evet, uzun çizgiye geçelim. Uzun çizginin diğer adı konuşma çizgisidir sevgili öğrenciler. Konuşma çizgisidir adı. Birinin konuşmasının önüne koy beni, başlasın konuşmaya, hatırlasın beni diyor. Evet, biri konuşuyorsa, biri hitap ediyorsa konuşma çizgisini koyduğumuzda o kişinin konuştuğunu anlamış oluruz. Karşılıklı konuşma cümlelerin başına konur, konuşma çizgisi diyoruz. Mesela bakın burada Yeliz'le Kübra konuşuyor. İyi akşamlar Yeliz demiş. İyi akşamlar Kübra. Evde tuz kalmamış. Biraz tuz verir misin? Bekle, biraz bekle getireyim. Bakın baştaki bu çizgiler Yeliz ve Kübra'nın karşılıklı konuştuğunu bize gösteriyor. Buna da konuşma çizgisi diyoruz. Bu biraz uzun çizilir çocuklar. Cümleler, konuşmaların başına çizilir ve biraz uzun olur. Buna dikkat edelim, olur mu? Evet. Diğerine geçiyoruz. Uzun çizgi örneklerimiz. Bakın Ayşe koşarak yanıma geldi ve şöyle dedi diyor. Ve Ayşe'nin merhaba Tamer demiş. Sonra Tamer'le Ayşe konuşmaya başlamış. Merhaba Ayşe. Biz parka gidiyoruz, istersen sen de gel. Anneme sormam gerekir demiş Tamer. Tamam o zaman biz bekliyoruz demiş Ayşe. Bakın karşılıklı konuşmaları ne yapmış? Uzun çizgiyle belirtmiş. Gelelim kesme işaretine. Kesme işareti sevgili öğrenciler özel adlara ve sayılara gelen ekleri ayırmak için kullanıyoruz. Özel isimlere gelen bütün ekler kesme işaretiyle ayrılır. Örneğin amcam Ankara'dan dün geldi dediğinde Ankara özel isim olduğu için dan eki ayrılmıştır kesme işaretiyle. Dayısı Oya'yı Almanya'ya götürecekmiş dediğimizde Oya ve Almanya özel isim olduğu için gelen ekler ayrılmıştır. Ali Park'ta dumanı gezdiriyor dedi. Buradaki kedi, kedinin ismi de, kedilere ve hayvanlara verdiğimiz ismi de özel isimdir. Onu da gelen eki kesme işaretiyle rahatlıkla ayırabiliyoruz. Kesme işareti örneklerine devam edelim. Levent gevezeye yem verdi. Burada bir hayvandan bahsediyor galiba, kuş olabilir. Onu ne yapmış? Gelen eki kesme işaretiyle ayırmış. Fatih Kızılırmak'ta balık tutmuş. Kızılırmak özel isim olduğu için gelen eki kesme işaretiyle ayırmış. Akdeniz'in suyu Karadeniz'den tuzludur dediğinde Akdeniz ve Karadeniz özel isim olduğu için sevgili öğrenciler ayırabiliyoruz. Örneklerimizi çoğaltabiliriz tabii ki. Kesme işareti sayılara getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır demiştik. Mesela halam beşinci katta oturuyor dediğimizde buradaki gelen eki ayırabiliriz. Bunun yerine ince anlamı taşıyan biliyorsunuz noktada kullanabiliyoruz. Dedem bin dokuz yüz elli dörtte doğmuş dediğimizde bu elli dördün yanındaki eki ne yapıyoruz? Kesme işareti ayırıyoruz. Şahin yarışmada dördüncü oldu. Boncukların dokuzunu Gamze almış. Dokuz unu bakın. Yumurtaların ikisi kırılmış dediğimizde gelen ekler, sayılara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmıştır sevgili öğrenciler.
Belirli bir tarih bildiren ay gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kullanıyoruz. Annem yirmi bir Mayıs'ta doğmuş dediğimdeki Mayıs tayın T'si, T'sı ayrılmıştır. Çünkü annesinin doğduğu tarih belirli bir tarihi belirtmiştir. O yüzden ayrılır. Semalar on dokuz Temmuz'da tatile gidecekmiş dediğimizde bakın ayrıl-, ayrılmıştır. Rana on beş Ağustos'a kadar Hollanda'da kalacak. Burada Ağustos'a gelen ek ayrılmış. Hollanda özel isim olduğu için o da ayrılmıştır. Babamla annem on yedi Haziran'da evlenmişler dediğinde bu da özel bir tarih olduğu için Haziran'da gelen ek kesme işaretiyle ayrılmıştır sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. İzlediğiniz videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.